Eğer dünyayı değiştirmek istiyorsan önce kendinle başlamalısın. Hepimiz bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyoruz. Sanki dünya çok gürültülü ama kimse birbirini duymuyor. Her şey çok hızlı ama kimse gerçekten yaşamıyor. Kalabalıklar içindeyiz ama içimizde tarifsiz bir yalnızlık. Belki de sen de şu anda kendini sıkışmış hissediyorsun. Ne yapman gerektiğini bilmiyorsun. Belki de her şey üst üste geldi ve artık taşıyamıyorsun. Ama inan, bu yalnızca bir başlangıç olabilir. Çünkü uyanış genellikle en karanlık anlarda başlar. Farkındalık gözlerini dış dünyaya değil, içindeki sonsuz güce çevirmekle başlar. Dışarıda çözüm aramak yerine içerideki gücü hatırlamakla, başkalarının seni kurtarmasını beklemek yerine kendine el uzatmakla. Uyanmak hayatının sorumluluğunu almaktır. Mağduriyetin konforlu alanından çıkıp evet ben değişebilirim diyebilmektir. Ve inan bana, sen değiştiğinde her şey değişmeye başlar. Etrafındaki insanlar, yaşadığın olaylar, hatta kaderin bile dönüşür. Çünkü sen artık kurban değil, yaratıcı olmaya başlarsın. İşte o zaman başkalarına da ışık olabilirsin. Ben bu sözleri sana bir ekranın ardından söylüyor olabilirim ama aslında ruhuma konuşuyorum. Çünkü ben de senin gibi çokça düştüm, çokça sorguladım, çokça bekledim bir şeylerin değişmesini ve anladım ki değişim dışarıdan gelmiyor, içeriden başlıyor. Sen de bir kıvılcım olabilirsin. Yeter ki kendine inan, kendinle yüzleşmeye cesaret et. O zaman ne kadar güçlü olduğunu göreceksin. Unutma, farkındalık bir anda her şeyi çözen sihirli bir değnek değil. Ama karanlıkta yanan ilk mumdur. Ve bir mum binlercesini yakabilir. İşte ben de tam bu yüzden buradayım. Eğer sen karanlıkta yürüyorsan bil ki yalnız değilsin. Elinde bir mum var, yakmayı seçmen yeterli.